Sevgili izleyenlerim, merhabalar. Aydın'dan en derin sevgi ve saygı selamlarımı, hürmetlerimi iletiyorum değerli dostlarım. Sizleri bugün on üzerinden on puanlı olarak bir iki artı bir daire fiyatına bir villa tanıtım yapıyorum. Değerli dostlarım, villamızın üç yüz metrekare alan kullanım alanına sahip bir villa tanıtım yapacağım. Değerli dostlarım, villamızın fiyatını ilan başlıklarının altına yazacağım. Şehirde iki artı bir daire fiyatına üç katlı tam iki artı bir bir daire fiyatına villamız sıfır yapılı, inşaat ruhsatı mevcut, oturma ruhsatı mevcut, harika ötesi bir villa değerli dostlarım. Konum olarak neredeyiz? Aydın Nazilli'ye yakın Kuyucak'tayız değerli dostlarım. Bulunduğumuz konum olarak Aydın Ankara yolu üzerindeyiz. Bulunduğumuz yerde demir yolu mevcut, otoyol mevcut, içerisinden E beş karayolu mevcut. Değerli dostlarım, konum olarak harika bir yer. İnsanların, nezih insanların kültür seviyesi düzgün olan bir, de, bir yerdeyiz. Değerli arkadaşlar, Aydın'ımızın en temiz havası, oksijenin yüksek olan güzel insanların, kaliteli insanların oturduğu yerdeyiz. Değerli dostlarım, bu villamızı sahip olabilmeniz için bir an önce benimle irtibatı geçiniz. Değerli dostlarım, bugün itibariyle yakınımızda iki yüz metre mesafemizde tren istasyonu mevcut. Kısa zamanda hızlı trende geliyor değerli dostlarım. Hızlı tren geldikten sonra buradan doğuya batıya bağlayan hızlı tren dediğimiz projesi resmi olarak açıklandı. Ulaşım kolay. Belediye otobüsleri var, dolmuşları var. Bölgemizde A V M'ler, restoranlar, oteller, piknik alanları, sosyal tesisler, yüzme havuzlar, futbol sahaları, her şeyi mevcut. Denizden daha güzel bir Oksijenin içerisindeyiz. Portakalın, zeytinin, incirin merkezindeyiz. Değerli dostlarım, hayat burada çok çok hesaplı, uygun, bedava gibi bir yaşam alanı olan insanların hürmetle misafir olan bir yerdeyiz değerli dostlarım. Evet, biz villamızın üst katından başladık. Villamız üç katlı resmi olarak kaçak kuçak herhangi bir yapı yok değerli dostlarım. Evet, en üst odasından başladık. Kapıları görüyorsunuz ne kadar kaliteli. Değerli dostlarım, panel kapı değil. Evet, görüyorsunuz. Lake kapı. Burası yatak odası değerli dostlarım. Tam takım bir yatak odası kurabileceğimiz bir yer. Yatak odamızda aynı zamanda ebeveyn banyo, tuvalet, lavabolar mevcut değerli dostlarım. Holü oldukça geniş. Üç ailenin rahatlıkla oturabileceği bir yer. Bakın, burası bir hol, iki ayrı penceresi mevcut. Burası değerli dostlarım panoramik bir görüntüye sahip değerli arkadaşlar. Evet, burası da yine de çift cephe, balkon, portakalların içerisinde bir yerdeyiz değerli dostlarım. Bakın, burası panoramik bir görüntü olarak harika bir oturma odası, salon, ne yaparsanız mevcut. Burası giyim odası değerli dostlarım. Yine giyim odasından üst katta iki ayrı banyo, iki tuvalet, toplamda beş adet tuvalet ve banyo mevcut değerli dostlarım. Banyolarımız ne kadar geniş ve ferah. Şöyle kapıyı çekeyim ve rahatlıkla görebileceksiniz değerli arkadaşlar. Evet. Villamız tam tamına üç kat resmi olarak üç yüz metrekare kullanım alanına sahip, balkonlar, teraslar hariç. Kapalı alan üç yüz metrekare. üç daire vasfında bunu sayalım değerli dostlarım. bir iki artı bir daire fiyatına oturma ruhsatı mevcut. Villamız sıfır. Kim öncelikle beni hayırlı olsun deyip bir kaprosunu gönderirse mal onda kalacak. Bakın değerli dostlarım, bu da bunu özellikle söylemek gereği duyuyorum.
Kıyı Ege'nin en ucuz, bağımsız, müstakil villası burası. Tekrar söylüyorum. Kıyı Ege'de bu fiyatlara bağımsız, müstakil olarak bu fiyatlara kesinlikle iki artı bir daire fiyatına villa, samimi söylüyorum, yok. Allah için yok. Bunu gerçek olarak söylüyorum. Villamız tam bağımsız. Resmi olarak üç kat. Hep birlikte üst katını tanıdık. Değerli dostlarım, toplam on adet odası var. beş adet banyo, beş adet tuvaleti mevcut. Evet değerli arkadaşlar, ikinci katın holüne geldik. Burada yine güzel bir portmanto, dışarı bakan yine penceresi mevcut değerli arkadaşlar. Panoramik bir görüntüye sahip büyük bir salon değerli arkadaşlar. Aynı zamanda doğalgaz boruları döşendiğini görüyoruz. Evet, televizyon koyma yerimiz. Değerli dostlarım, buranın fiyatı niye ucuz? Burası aile içi anlaşılmadığı için ailede bir problem olduğunu dile getireyim. O yüzden burası bugün için zararına satılıyor değerli dostlarım. Niçin zararına? Bugün bunun maliyeti on iki milyon arkadaşlar. Arsası ve kendisi maliyeti bugün yapmaya kalksak, vallahi yemin ediyorum on iki milyon bunun maliyeti. Bunun fiyatı on milyonun altında. Değerli dostlarım, zararına satılık, hiçbir problem yok. Bir gün içerisinde müstakil tapu olarak tapunuzu sizlere teslim edeceğim. Satış yetkisi ben Yüksel Duymaz'la. Pazarlığınızı, görüşmelerinizi sağlıklı bir şekilde bunca zaman nasıl yerlere sattıysam bunu da satacağım Allah'ın izniyle. Bakalım hayırlısıyla kime nasip arkadaşlar. Bir an önce elinizi hızlı tutun. Takas yok değerli dostlarım. Nakit üç milyona kadar krediye açık. Resmi olarak kredi kullanabilirsiniz. Evimiz kaçak kuçak değil. İnşaat ruhsatı var. Tekrar söylüyorum, oturma ruhsatı da var. Her şey nizamlı değerli dostlarım. Elinizi hızlı tutun açıkçası. Yine burası banyo, tuvalet, lavabolar.
Yine burası ikinci bir olarak bakın arkadaşlar. Yine banyo, tuvalet değerli dostlarım. Burası da giyinme odası, çocuk odası olan bir yer. Bu katta da değerli arkadaşlar mutfak ve salon. Alt katı da yine mutfak salonumuz var. İki adet mutfak ve salona mevcut. Üst katta da yine salon var. Yatak odaları çok. Toplamda on adet odası var değerli arkadaşlar. Bu şekilde Ege bölgesinde böyle büyük villa Allah için yok. Değerli dostlarım, ben kendim inşaat firmasıyım. Bunu adam ticari olarak bir müteahhit arkadaşımız ve bizler yapsak biz buraya otuz milyon para isteriz arkadaşlar. Evet, yanlış anlamadınız, otuz milyon para isteriz. Bunun fiyatı on milyonun altında, ufak bir indirim var. Evet. Şimdi yine bu terasımıza geçiyoruz. Bu terasımız oldukça büyük, güzel, doğa içerisinde değerli dostlarım. Burası köy değil. Bildiğiniz burası büyük bir kasaba. İlçeden büyük bir kasaba değerli arkadaşlar. Burada A T M'ler var. Hastanesi var, eczanesi var, restoranlar var, A V M'ler var, pazarı var. Her şey var arkadaşlar. Aklınıza ne gelirse ulaşım kolay. Nazilli'nin yan tarafı Kuyucak'tayız değerli dostlarım. Ankara Aydın yolu üzerinde drone görüntülerimizde izleyiniz. Ankara Aydın yolu içerisinden geçiyor. Portakalın cenneti, incirin, zeytinin merkezi. Hayat burada bedava arkadaşlar. Öyle bir yer. İnsanları misafirperver, diyalogları güzel. Kendime ait olarak burada ailemize ait olarak on adedin üzerinde tapumuz mevcut. Ben Yüksel Duymaz olarak bir gayrimenkul uzman olarak bizler her yerden yatırım yapmayız. Sizler de bu villaya sahip olun. Temiz havanın, güzel insanlarınızın içerisinde hayatınızı doyasıya yaşayacaksınız. Bu villaya sahip olan ölesiye beni Allah razı olsun deyip benimle ölesiye dostluğu devam edecek değerli dostlarım. Öyle bir yer. Malzemesi on numara arkadaşlar. Hiçbir kusur yok. Evet, bu katları tanıdık galiba. Bir daha göster oğlum. Şu salon ne kadar büyük. Yine üst katta da salonlar vardı. Burası ikinci katı olarak tanıdık. Değerli dostlarım, elinizi hızlı tutun. Bu fiyat uzun vadeli asla geçerli değil. Şu anda zararını satıyoruz değerli dostlarım.
Evet, birinci katını indik. Yine bu da karşımızda arkadaşlar. Bu beşinci tuvalet ve banyo. Bakın beş adet banyo, beş adet tuvalet, beş adet lavabo mevcut. Değerli dostlarım, yine burada giriş katından salon ve mutfak. Değerli dostlarım, isteyen kişi buraya biraz da mutfak tezgahlarını yaptırabilir. Zaten yukarıda yeterince var. Evet, harika ötesi, bağımsız, bitişik nizam asla değil. Değerli dostlarım, sizleri birazdan bahçesini gezdireceğim. Harika ötesi, binamızın dışından da göstereceğim. Ege bölgesinin en ucuz, en büyük villası değerli dostlarım. Bakın en büyük ve en ucuz sıfır villası burası. Değerli izleyenlerim. Evet, bu odayı gördük. Tuvaleti, banyosunu gördük. Yine burada küçük bir oda da var değerli dostlarım. Evet değerli dostlarım. Burası kapalı otopark. Dileyen kişi odaya da çevirebilir. Burası elektrikli panjur. Görmüş olduğumuz gibi. Buradan da dışarı çıkabilirim. Harika ötesi palmiye ağaçları. Çeşit çeşit meyve ağaçları var. Hızlı bir şekilde bahçemizi gezelim değerli arkadaşlar. Etrafı beton arma duvar ile kaplı. Dışarısı da montalamalı değerli dostlarım, soğuk sıcak için. Değerli arkadaşlar, bahçe sulamak için ayrıyeten artizeni var. Belediyenin su şebekesi yine ayrı, iki ayrı suyu var. Bakın, ruhsatlı olarak artijanı var. Bahçe sulama için yeraltı bedava su, ayrıyeten belediyenin şebeke suyu da mevcut. Su çalışır halde birazdan da gösterebiliriz değerli dostlarım. Montalama olduğunu gördük. Değerli izleyenlerim, denize gitmek isteyen arkadaşlarımız için elli dakika sonra Kuşadası'nda denizin içerisindeyiz. Öyle bir mesafedeyiz. Hemen buradan otoyola çıkıyoruz. elli dakika sonra Kuşadası'nda denizin içerisindeyiz. Günübirlik gidip gelebileceğiniz bir yer. Bu bölgede oturan halkımız Kuşadası'nda, Didim'de, sahilde evi, konutu yoktur. Günübirlik gider gelirler. Hem kışlık olarak güzel, hem yazlık olarak güzel. Yazın da serin bir bölge. Kesinlikle rutubet asla yok. Beni daha detaylı bilgi için arayabilirsiniz. Sizleri beni izlediğiniz için sonuna kadar sizleri seviyorum. Kanalımda abone olun değerli dostlarım. Evet, bahçemize devam ediyoruz. Değerli dostlarım, burası elektrikli kumandalı kapı arkadaşlar. Aracımızdan geldik, kumandasına basıyoruz. Aracımızı istersek burada park ediyoruz, istersek içeri koyuyoruz. İki araçlı park yeri mevcut. Şu anda villamızın dış görüntüsünü geniş kapsamlı olarak görebilirsiniz. Dört cephesi açık değerli arkadaşlar. Dört cephesi açık villamızın. Her bir tarafından güneş, rüzgar alan bir yer. Portakalın, incirin, zeytinin merkezindeyiz. Ayrıca burası her türlü mevsimin zepsesi mevcuttur. İnsanlar burada gelen misafirlerin bagajını doldururlar. Öyle bir bonkör, sıcak bir yer. Değerli dostlarım, şöyle binamızın dışarısını biraz daha detaylı görebilirsiniz. Geç oğlum böyle. Oğlum Mehmet benim kameraman. Kerata güzel video çekiyor. Şu anda Türkiye birincisi drone çekimlerinde. Bunu gerçekten siz de hak vereceksiniz değerli arkadaşlar. Evet, binamız burası. Şirin bir kasabamız burası arkadaşlar. Ekmek fırından, simit fırından, pastanesinden, ulaşımından, pazarı, çarşısı, A V M'si, eczanesi, mobilya mağazaları ne isterseniz burada mevcut. Ayrıca aile parkları mevcut. Sosyal tesisleri dediğimiz aile parkları, üç ayrı aile parkı var değerli dostlarım. Güzel zaman geçirebileceğiniz bir yer. Sıkılmadan bu evi alırsanız ömür boyu ben Yüksel Duymaz'a Allah razı olsun diyeceksiniz. Bugün için zararına, vallahi zararını satıyoruz. Bakın yemin olmaz bu zararını arkadaşlar. Bir öfke belasını burası satılıyor. Hiçbir problem yok. İşte size fırsat, son fırsat. Beni izlediğiniz için teşekkürlerimi arz ediyorum. Aydın'dan en derin sevgi ve saygı selamlarımı, hürmetlerimi oğlum Mehmet'le beraber gönderiyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli dostlarım.
Sevgili